Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars ikinci bölümü çekiyorum. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün e, kısa öz kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar e, size kutu e, yani kutudan karakter çıkması için bir taktik göstereceğim. Dükkana giriyorsunuz arkadaşlar. Bugün bir kostüm alacağım. Buradan kod gir yazıyorsunuz. Buraya lan lan yazın. Yani yüksek ihtimalle karakter çıkar arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar hemen kutu açılımımıza başlayalım. Şuradan elli sekizden başlayalım arkadaşlar. iki yazdı arkadaşlar. Karakter çıkmayacak. Şuradan alalım. elli dokuzu açalım. Büyük kutu. Hadi bakalım. Oh be, çıkmayacak. Aha çıkacak. Ah be. Colette özveri geldi. O bir an çıkacak zannettim. Şuradan büyük kutuları açalım. Aha geliyor. Oha Daryl. Daryl geliyor arkadaşlar. Güzel. İlk karakterimiz Süper Ender Daryl. Şuradan altmış altıdaki büyük kutuyu açalım. üç yazdı. Gene geliyor. Aa gelmiyor. Neden? Oyun beni kandırdı. Vay oyun vay. Bizi de mi kandıracaktın? Supercell teşekkür ederim. Hadi lütfen gelsin. Arkadaşlar Daryl'la bir maç yapacağız. iki yazdı ya. Niye üç yazmazsın? Arkadaşlar sıra geldi mega kutulara. Az kutu biriktirdim. Az olsun öz olsun dedim. Hadi arkadaşlar bir yedi yazsın lütfen ya. beş yazdı, hayır. Tek bir mega kutumuz kaldı. Lütfen çık. Ee, oyun dondun mu?
Arkadaşlar beş yazdı ya. Karakter gelmeyecek. Bonus geldi ama. Arkadaşlar bugün Daryl'ı çıkartabildik. Ee, şuradan tek karakter çıkarttığımız için arkadaşlar kendimize ceza olarak e, yeni bir kostüm alıyorum. Haydut Colt kostümünü alıyorum. beş yüz yıldız puanıyla Haydut Colt kostümünü aldım arkadaşlar. En az hedefimiz iki karakterde. Arkadaşlar bir Daryl'la bir maç yapalım. Şuradan Daryl'da yükseltelim. Şuradan tek hesaplaşmada oynayalım. Daryl'ı e, eski hesabımda çıkartmıştım. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar Daryl'ı seviyor musunuz? Yazın yorumlara. Bir dahaki kutu açılımında on kutu biriktireceğim arkadaşlar. Haydut Colt kostümüyle oynayalım. Dün arkadaşlar üç bin kupa oldum. Hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Yorumlarda hayırlı olsun yazmayı unutmayın. Şu adamı alalım. Nereye gitti ya bu? O bayağı güçlüymüş ya. Aha. Rakibe de aldı ama sonra bana da alacak. Evet, bana da alacak. Allah kaçın. Alıyorlar ya, beni kesiyorlar. Kesme. Kesme. Allah kaç. Ah be, yenildik. Olsun arkadaşlar, dördüncü olduk. otuz iki jeton kazandık. altmış dörde çıktı. Çıktı jetonla. Haydut Colt'la da oynayalım. üç bin yüz kupa olduk. yüz beş olmuşuz. Buradan elli altın alalım. Yani elli altın az niye koyar ki bir insan? Şimdi bir de Colt'la oynayalım. Seçtim. Tek hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de dün aldığım, e, üç bin kupa olduğum için dün aldığım altın Barley ile de oynayalım. Düt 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 düt. Arkadaşlar Brawl Stars'ı çok seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ki devamı gelsin.
Aa, çok hızlı. Yalnız ben bu kostümü sevdim ha. Haydut. Dur, seni kesmeden hiçbir yere gitmiyorum. Kestim. Power'ım var. Sandy var. mister P öldü. mister P Sandy'yi de aldı. Pardon şey. E, Edgar. Edgar şey e, mister P'yi de aldı. Sandy'yi de aldı. Efsanevi'yi aldı ya. Ne ballı adam. Uf. Var ya, kurşunları tam isabet ettirdim. Allah alacak beni. Adam çok proydu. Arkadaşlar bu turda da beşinci olduk. kırk jeton kazandık. Şuradan Barley ile de oynayalım. Ya Colette'e keşke şey gelmeseydi. Ya efsanevi çıkartamadık ya. İstediğim karakterlerden birisi arkadaşlar Frank'ti. Dur Bar Barley sık. sekiz yüz elli can aldım. Barley'in de çok az canı var ya, gariban. Yalnız ben El Primo'ya niye dalıyorum? Az canı varsa. Durun. Bunu ben alacağım abi. Daryl geldi. Çıkarttığımız karakter. Hadi ya. Altın Barley. Altın oldun hala bize. Aha. Orada Daryl'ı alırlar. Bo var. Bo'yla da bir maç yapalım. Dün çıkarttığım karakter. Durun şuraya bir. Daryl geldi. Sıkma Daryl. Lütfen sıkma. Altıncı olmak istemiyorum. Hayır. Altıncı oldum. Artı bir kupa aldık. otuz iki jeton kazandık. Şimdi arkadaşlar bir de yeni gelen karakterim Bo ile oynayalım. Bo neredesin Bo? Buradasın Bo. Arkadaşlar Bo'yu seven var mı? Ben Bo'yu çok sevdim. seksen iki kupa almıştım galiba. Bo, aha. O Lu var, Lu var. Ne yapacağım? Lu bir de üstüme doğru geliyor. Lu dalma, lütfen dalma. Allah, orada da Penny var. Penny de güçlüdür. Süper Ender Allah. Şey çıktı, inşallah robot bana gelmez. Lu var. Dalamıyorum ya Lu'ya. Acayip korkuyorum.
Dur, ben bunu alacağım galiba. Alamadım. Kaçıyor ya. Abi Sprout falan var. Bu ne? Her yer dolu yani. Efsanevi karakter. Allah. Allah. Beni çekme lütfen, çekme çekme. Aldım aldım aldım. Hayır, alamadım ya. Dördüncü oldum. Arkadaşlar sizde, size de oluyor mu? Tam e, öldürecekken size e, diğer adam öldürüyor. Yazın yorumlara. Arkadaşlar e, bugün Daryl'ı çıkarttık. Son maçımıza girelim. Bo ile bir maç daha yapalım. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Abi Surge'ün yanında doğdum. Yapma. Yapma ya. Öldürme. Dur. Alabilir miyim? Alamam. üç bin sekiz yüz canı var. A- alabilirim aslında. Benim de bir sürü mermim var. Ben de ben de insanım. Sen robotsun ama. Rico sen robotsun. Dur, arkadan kim geliyor? Arkadan kar geliyor. Abi bunlar takım olmuşlar ya bildiğin. on canım var. Yani kaçmaktan başka bir şey yapamadım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.